Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda taharet, gizli taharet musluğu değişimi yapacağız. Gelin hep beraber gizli taharet musluğu nasıl değiştirilir hep beraber görmüş olalım.
Abi şu ışığı tut da.
Ben tutuyorum şimdi. İşe gerek yok. Gir oraya abi.
Şurayı açmam lazım mı şurayı?
Aç orayı abi. Dostlarım ev sahibimiz Ali abi. Onun evi bizi internetten bulmuş. Bakalım memnun kalacak mı kalmayacak mı göreceğiz. Varsa görüşleri, düşünceleri bizim hakkımızda Ali abi söylesin.
Ömer Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Ee, seninle birlikte dördüncü usta oldu bu. İnşallah yapabileceksin. Öyle ümit ediyorum.
Yaparız.
Seni Recep Usta çok övdü bize. Onun sayesinde davet ettik.
Allah Allah razı olsun.
Sağ olsun o yönlendirdi. Senin de canını yer.
Çek. Sen kır bakayım. Elini alsana abi. Kırılan musluk da bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu çürümüş, paslanmış. Yani bunu değiştireceğiz. Yenisi de burada. Şöyle güzel bir şey yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi bu tamamen ölmüş. Yani bunu değiştir. Markası da Artema'ymış bu arada. Artema böyle, Artema bile bu şekilde çürüyor arkadaşlar yani. Evet dostlar. Stop valvimizin burada söktüğümüz zaman zingo burada. Kırılan, bozulan bu. Yenisi de bu. Bakın dostlarım, şurada şu aparatları takıyoruz. Bu girip çıkıyor şu, şu zamazingo. Bunları keseceğiz. Şöyle takıyoruz. Taktıktan sonra ben duvardan yaklaşık bir, bir, bir santim kadar açtıktan sonra kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonra dostlarım şöyle aynayla birlikte şöyle bir zamazingosu var. Şunu şu şekilde sıkıyoruz. Evet, bu şekilde sıktık. Şöyle sağlam olması yeterli. Birazcık daha sıkayım ben. Taş gibi oldu. Sonra çıkan aparatı şöyle bir başlığı var dostlarım Vitra'nın. Ya bunu çeşitli markalarda hemen hemen bütün hepsinde mantık aynı dostlarım. Şöyle takıyoruz. Bu şekilde suyu açıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Vitra markalı gömme taharet musluğumuz bu şekilde. Bu gömme taharet musluğu diyorum. Bunun adı valf. Biliyorum. Bu şekilde şu şekilde suyu açayım. Şöyle görmüş olalım. Kapattık, açtık, kapattık, açtık. Olay bu.
Ustam eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Senden önceki bütün ustaların söylediği abi işte bunu kırmamız lazım.
Buradaki parçaları değiştirmemiz lazım. İşte dört bin lira beş bin lira masrafım var gibi söylemlerden kurtardın bizi. Allah senden razı olsun. Sadece şu parçayı değiştirmekle bizim işimizi çözdün. Bundan sonra seni tercih edeceğime ben eminim.
Yerde. Ali abi çok teşekkür ederim. Dostlarım söyleyeceklerim bu kadar.
Ben teşekkür ederim.
Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eline koluna sağlık.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.